Sevgili öğrencilerimiz, değerli velilerimiz, öncelikle hepinize merhabalar. LGS'ye 3 aydan daha az bir zaman kala sizlere kalan süreçte öğrencilerimizle neler yapacağımızı iletmek için bu videoyu şu an çekiyorum. MEB tarafından açıklanan, yakın zamanda açıklanan kılavuzda sınavın 4 Haziran 2023 Pazar günü uygulanacağı netleşti. Yerle alakalı, ayrıntılarla alakalı bilgileri işlendikçe sizlere aktarmaya devam ediyor olacağız. 29 Ağustos 2022 tarihinde başladığımız hızlandırma dönemiyle gerek derslerde hafta içi yaptığımız program, gerek ADE programları ve gerek hafta sonu uyguladığımız kurs programıyla öğretmenlerimiz ve eğitim kadromuzla beraber öğrencilerimizin yanında olduk ve son sürece kadar yanında olmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi son açıklamada özellikle deprem felaketinden sonra alınan bir kararla LGS 2023 konuları birinci dönem ile sınırlı tutuldu. Bunun iki yönlü bir tarafı var. Bunu öğrencilerimize hem öğretmenlerimize hem rehberlikle aktardık. Evet, biraz şanslılar çünkü ikinci dönem konularıyla alakalı herhangi bir çalışma yapmayacaklar. Ama şöyle de bir süreç var. Soruların daha ayrıntılı bir hale gelmesiyle ilgili bir öngörümüz var. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Ancak şunu biliyoruz ki çok doğru bir hazırlıkla, doğru yönlendirmelerimizle, doğru çözüm ve doğru denemelerle bu sürecin üstesinden gelebilecek bir öğrenci kalitemiz var. Dolayısıyla bunu da bu şekilde halletmiş olacağız. Tüm bu süreçte kıymet verdiğimiz en değerli şey, sene başından beri vurguladığımız akademik doygunluğun yanında öğrencilerimizin sınav yönetimini çok doğru bir şekilde yapması üzerine olmuştu. Bu yüzden her hafta bir saatlerini rehberlik programına ayırdık ve bu anlamda çeşitli kaygı ve stres çalışmaları yapıldı. Bunun üzerinde hala çok özellikle durduğumuzu bilmenizi istiyorum. Yine rehberlik faaliyetleri kapsamında 23 Mart için planladığımız çalışma PDR Bölüm Başkanımız Delal Oğulmuş ve Mindfulness ve nefes egzersizi uzmanı öğretmenimiz Serkan Şahin ile öğrencilerimizle sınav kaygısıyla baş etme sürecinde beden ritim kontrolü ve nefes egzersizleri eğitimini öğrencilerimizle çok iyi bir şekilde tamamladık. Bu eğitim öğrencilerimiz için umarım çok çok verimli bir çalışma olmuştur diye düşünüyorum. Yine sınavın iyi yönetilebilmesinin bir diğer faktörü deneme sınavlarıdır. Deneme sınavlarının yeterli seviyede yapılması, gerek okulda gerek uygunsa okul dışında yapılması öğrencilerimizi sınavla alakalı belli bir pratiğe hazırlıyor. Dolayısıyla daha başarılı olmalarını sağlıyor. Okul için yaptığımız ikinci dönem planlarında yine birinci dönem konularından sorumlu olacak şekilde hazırladığımız deneme sınavlarında öğrencilerimizin deneme sınavlarında hazır olması ve bütün çalışmaları pekiştirmesini amaçlıyoruz.
18 Mart tarihinde bir ödüllü sınav uyguladık ve bunun sonuçlarına göre de törende öğrencilerimizin, özellikle ilk 6'ya giren öğrencilerimizi ödüllendirdik. Yine bir İDE geleneği olan Şampiyonlar Ligi uygulamamız, öğrencilerimizin kendi aralarında kurduğu, belli kurallar çerçevesinde kurduğu çalışmalar ile sürece başladı. Buradaki amacımız hem bireysel çalışmaları önemsemek hem de öğrencilerimiz arasındaki grup çalışma dinamiklerini harekete geçirerek çok zor olan sınav sürecini bir nebze de olsa biraz daha eğlenceli, biraz daha cazip hale getirebilmek için önemli çalışmalar olduğunu düşünüyoruz. 27 Nisan tarihinde yapacağımız check-up sınavı ile ve bu sınavdan aldığımız neticeler ile son ayki çalışmalarımızı öğretmenlerimiz buna göre planlayacak. Gerek soru çözümleri, gerek tekrarlarımızla yine 4 Haziran'daki sürece daha hazır hale gelmeye çalışacağız. 26 Mayıs olarak belirlediğimiz prova sınavı, daha önce size bilgisini vermiştik. Öğrencilerimize bir LGS simülasyonu sunmak istiyoruz. Dolayısıyla aynı şekilde gerçek sınavdaymış gibi kimlik kartlarıyla, kendi kimlikleriyle sınava girecekler ve sınav heyecanını bir nebze olsa azaltmış olma amacında olacağız bu sınav uygulamasıyla da. Yoğun deneme sınav takvimi, soru çözümleri, tekrarlar içerisinde öğrencilerimizle ara ara motivasyonları için yaptığımız küçük etkinliklerimiz, örneğin mini voleybol turnuvaları, basketbol turnuvaları, futbol turnuvaları süreç içerisinde çok zamanlarını da bloke etmeden devam edecek. Yine sınav motivasyonu kapsamında sadece 8. sınıflarımıza özgü bir piknik ve kahvaltı organizasyonumuz da olacaktır bunlarla alakalı. Yine siz her zaman işin ve velilerimiz her zaman işin içinde olduğu için de her yıl yaptığımız gibi Pervin Kaplan ile LGS'ye doğru seminerimizde siz velilerimizle buluşacak. Tarihimiz net, ancak zamanla ilgili size yine bilgi veriyor olacağız bu konu hakkında. Evet, yoğun bir süreçteyiz. Sene başından beri yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Tüm öğrencilerimizin karşılığını gerçekten almasını istiyoruz. Bu uğurda gerek öğretmenlerimiz, gerek öğrencilerimizi takip eden danışman öğretmenlerimiz, rehber öğretmenlerimiz her zaman öğrencilerimizin yanında olmuştur ve alacağı başarılı sonuçlar bizleri çok mutlu edecektir. Değerli velilerimiz, sabrınız, emeğiniz ve işbirliğiniz için sizlere her zaman çok teşekkür ediyorum. Sevgili öğrencilerimiz, sonuç her ne olursa olsun mücadele azminizi sürdüreceğinizi ve bu işi sonuna kadar götüreceğinizi biliyorum. Her zaman şunu söylüyorum, güç sizinle olsun. Saygı ve selamlarımla.